Konuşamam. Hepsi diğer evrenler. Ya ya ya. <laughs> Ya ya ya. Küssünler ya, boş ver ya. 2023 Oscar ödül töreninde tam 7 ödül aldı bu film. Hemen sayalım mı? En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi yardımcı kadın oyuncu, en iyi yardımcı erkek oyuncu, en iyi orijinal senaryo, en iyi uyarlama senaryo ve en iyi kurgu. Seç seç beğen artık hangisini istersen tabii. Her şey, her yerde, aynı anda. Uzak doğu sporlarını hep sevmişimdir. Ne alaka diyeceksiniz değil mi? Bir şey daha söyleyeyim size. Mesela paralel evren olsa ve sizden bir tane daha olsa nasıl olurdu acaba? Ya da benden bir tane daha olsa, hay bence çok tatlı olurdu. Düşünsenize bir sürü evren var ve her evrende sizin farklı bir versiyonunuz. Hani böyle arada sıkıldıkça yer değiştirmek isterdim mesela. Mesela düşünüyorum, bu filmden önce de sık sık düşünürdüm. Birazcık böyle fantastik film izlemeyi sevdiğim için de olabilir tabii ki. Hani böyle farklı bir evrende acaba ben var mıyım? Gerçekten öyle bir şey olabilir mi? Farklı bir evrendeki nasıl yaşıyor acaba? O daha mı mutlu? Hani arada böyle bir yer değiştirsek falan. Size de oluyordur bence. Sadece bana özel bir şey değildir herhalde. Konuya gelirsek eğer şöyle başlayabiliriz. Her evrende farklı yeteneği olan Evelyn diye bir karakterimiz var. Her evrende farklı yeteneği olduğu için kötülerle savaşmak için tüm yeteneklerini tek bir evrende toplaması gerekiyor. Tabii şimdi böyle anlatınca çok havalı geldi size değil mi? Hiç inanmayın, izlerken gerçekten çok komik. O kadar saçma bir film ki gerçekten ne desem bilemedim. Çinliler çok komik insanlar azizim. Ha, ödül niye almış? Hiçbir fikrim yok. Ben bu Çinlilerden tırsıyorum yemin ederim. Çünkü bunlar gerçekten evrenler arası yolculuğu bulmuş olabilirler. Yine de bu filmin bu kadar ödül almasını hala anlamış değilim. Hani böyle ülkemizdeki bazı ödül törenleri gibi bu Oscar ödül törenleri de biraz yani biraz hikayeden mi acaba? Vallahi çok sıkıldım. Eş, dost, akraba, işte çıkar ilişkisi, o onun tanıdığı, bu bunun tanıdığı ödüllerinden. Resmen öyle bir duruma geldi artık. Açıkçası kimin borusu öterse işte. Mesela ödül deyince bir tanesini net biliyorum. Radyo ödülleri mesela. Radyo namına hiçbir şey yapmayıp her girdiği yere de torpille girip aynı zamanda ödül alan radyocu arkadaşlar var. Gelelim filmimize. Verebileceğim tek ödül bu film için absürt mizah ödülü. Var mı o? Var mı arkadaşlar? Olsun bence. Acaba bu filmler bizi hep böyle geleceğe hazırlıyor olabilir mi? Yani geleceğin absürtlüklerine, ne bileyim gerçekten paralel evren olma ihtimaline. Bence olsun. Bana güzel gelir. Keyifli yani. Geleceğe Dönüş filmini hatırlayan var mı?
Uçan kaykaylar vardı değil mi? O uçan kaykaylar artık şimdi de var. Hani böyle söyleniyor çünkü filmlerde izledikleriniz bir süre sonra gerçek olabiliyor diye. Geleceğe Dönüş filminde öyle bir şey olmuştu. Bu filmde de ne gerçek olabilir? Bence izleyin, neyin gerçek olabilir ihtimalini yorumlara yazın. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Çinlilerin gelecekte dünyanın en güçlü ülkesi olacağı söyleniyor. Siz de duymuşsunuzdur mutlaka. Olabilir mi? Olabilir çünkü çok çalışkanlar. Çünkü acayip bir birlik var. Kendi aralarında üretimde acayip ilerideler. Belki o yüzden de sinema filminde de destek vermiş olabilirler. Ödül vermek, evet iyi oyuncular var. O anlamda da ödül verilmiş olabilir. Hatır için ödül verilmiş olabilir diye düşündüm. Ya da Asyalılar çok iyi PR yapıyor ya, onun da etkisi olabilir mi? Olabilir. Filmi niye izledim? Sırf size anlatmak için izledim. İlk bir saat gerçekten içim kıyıldı. Kıyım kıyım kıyıldı. Bu ne saçmalık dedim. Bu ne absürtlük dedim. Bu kadar da olmaz dedim. Dedim, dedim, dedim. Ama verdiği mesaja gelince, yani düşünün, absürt bir filmden bile bir mesaj çıkarabiliyorsak bravo bize. Ben hep böyle iyi tarafından bakmaya çalışan bir insanım. Acaba niye ödül almış olabilir? Acaba gerçekten ödülü hak etmiş olabilir mi diye böyle bir şeyler çıkartmaya çalıştım içinden. Aslında çıkıyor bir şey. Zorlayınca çıkıyor. Şöyle bir mesaj vardı bence filmde. Sevgi, sevginin gücü, nezaketin gücü. Gerçekten de aslında ihtiyaç duyulan bir şey. Sevgiyle her şeyi çözebilirsiniz. İnsan gerçekten sevgiyle daha güçlü hisseder kendini. Aslında bu absürt filmde bile bu işlenmiş. Düşünün, bu absürtlükte bile böyle tatlı bir şey çıkarabiliriz. Belki de insanlar aslında buna hasret kaldığı için bu filme ödül vermiş olabilirler mi? Olabilirler yani, neden olmasın ki? Parmakların böyle sosis gibi uzadığı saçmalıklar mı dersiniz? Başının üstünde taşıdığı rakunun kendisine şans getirdiğini düşünen bir aşçı mı dersiniz? Ya da ayak parmaklarıyla piyano çalan bir kadın mı? Mesela kadın kahramanımız serçe parmağıyla herkesi dövebiliyor. Senaristlerin fantezi dünyası çok karışık. Vallahi çok şiştim, kafaları iyiydi galiba. Bunu bana izleten, devrelerimi yakan Oscar'a sesleniyorum. Hayatı sorgulattı bana resmen. Yordu beni, yordu. Gelsin bugünkü film tavsiyemiz. İyi Adamın 10 Günü. Perfecto. İyi bir insan olmayı sorgulatan bir hikaye. Sadık, iyi bir adam olmaya çalışan bir dedektif, sürekli abi abi diye gezen güzel kızımız. Bu arada üçleme olarak gelecek bu film. İyi Adamın 10 Günü'nü izledik. Sonrasında gelecek iki tanesi ise Kötü Adamın 10 Günü, Meraklı Adamın 10 Günü. Bu arada bu üçlemeyi Netflix'te izleyebilirsiniz. İyi seyirler.